Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin için videolarıma gelen like, sizin videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim sizin için. on abone, on abone olmamıza az kaldı arkadaşlar. Bizi desteklediğiniz için de teşekkür ederiz. Bu normal öyle oyun videosu değildi. Normal konuşmak için bir tane video başlattım. Nonolive'daki hesabımı takip edebilirsiniz. Gerçi daha yok ama video çekemiyorum ve takip etmeyin de boşver. Arkadaşlar işte beni takip edenler için teşekkür ederim tekrardan. Bu, bu video ne yapacağımı da bilmiyorum. Hmm, arkadaşlar ben videoyu durdurayım ve ne yapacağımı düşüneyim. Dur dur. Evet arkadaşlar, kararımı vermeden başlattım. Hmm. Evet arkadaşlar, oyun videosu çekebilsem çekerim. Evet arkadaşlar, cidden oyun videosu çekebilsem çekeceğim de. Bazen indiriyorum. Diyor ki cihazınız bu sürümle uyumlu değil. Kurmak diyor. Basıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar işte uzun zaman video gelmedi, özür dilerim. Na
Oh be, öyle şükür. Kız Musa'yı banladım. Engelledim.
Evet arkadaşlar işte takipçimden ses söylüyor.
Ya yürü git, ben onun kardeşiyim arkadaşlar.
İşte takipçim takipçimi engellemiş, neden engellediyse. Evet arkadaşlar, bir de sizden bir şey isteyeceğim. Yorumlara yazamazsınız ama e, inşallah ünlüler de beni izliyordur. Evet arkadaşlar, yorumları açabilsem açacağım ve açabilirsem arkadaşlar şey yazmayı unutmayın. Nasıl aboneliklere bas bakılır diye. Ben deniyorum ama bakamıyorum. Kimlerin abone olduğunu, kimlerin abone olduğunu, kimlerin like attığını görmek istiyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İnşallah on bin aboneye gel on bin demişim lan. on aboneye geliriz. on bine gelmemiz çok zor ama inanırsak yaparız. Destekleyin, destekleyin arkadaşlar. Ve bye bye. Telif yiyebiliriz bu videoda.